Eminim ki hepimiz çok mutlu olmak istiyoruz. Ama ya mutluluk sandığımız şey aslında mutluluğumuz için en büyük tuzaksa? Ama önce size mutlulukla ilgili üç anekdot anlatmak istiyorum. İlki bir hikaye. Genç Siddhartha tüm beklentilerin ve imkanların üzerinde parlayan bir yıldızdı. Brahmaların oğlu olarak doğmuş, kutsal kitapların tüm bilgeliği ve bilgisi ona sunulmuştu. Etrafındaki herkes, annesi, babası ve sadık dostu Govinda dahil, onun gelecekte büyük bir bilge olacağından emindi. Ancak bu kusursuz ve dingin hayatın ortasında Siddhartha'nın kalbine ne bilgi ne de duaların dindirmediği bir huzursuzluk çökmüştü. Bu huzursuzluk bir fısıltıydı. Benim en derin özüm nedir? Bu kutsal ayinler, o sonsuz biricik olan Atman'ı bana nasıl gösterebilir? Beni benden kaçarak mı bulacağım? Bir gün bu iç ses dayanılmaz bir hal aldı. Siddhartha babasına bir saygı edasıyla eğildi ve ailesinin konforunu, vaat edilen geleceğini terk ederek Samanalar arasına katılacağını açıkladı. Yoksulluğu, açlığı, susuzluğu ve acıyı deneyimleyecekti. Çünkü inanıyordu ki mutluluk denen o nihai bilgiye tüm benliğini reddederek ulaşabilirdi. Govinda da ona duyduğu sarsılmaz sevgiyle peşinden gitti. Yıllar Samanaların sertliği içinde geçti. Siddhartha zihnini susturmayı, acıya kayıtsız kalmayı öğrendi. Bir taş gibi hareketsiz durabiliyor, nefesini kontrol edebiliyor ve benliğini geçici olarak terk edebiliyordu. Bu disiplin ona büyük bir güç vermişti. Fakat bu güç sadece geçici bir kaçıştı. Geriye döndüğünde ben hala oradaydı ve aradığı o kalıcı huzur bulunacak bir hedef değil, öğrenilmiş bir numara gibi olmuştu. Bu umutsuz arayışın ortasında Gautama Buda'nın acıdan kurtuluşun yolunu bulduğu haberi yayıldı. Siddhartha ve Govinda efsanevi bilgenin huzuruna çıktılar. Buda'nın yüzü tarifsiz bir dinginliğin ve kalıcı bir mutluluğun mührünü taşıyordu. Govinda hemen Buda'nın yoluna girdi. Öğretilerin netliği ve basitliği onu anında yatıştırmıştı. Ancak Siddhartha durdu. Buda'ya saygı duyuyordu ama şunu anlamıştı. Gerçek bilgelik bir öğretmenden öğrenilemezdi. Başkasına ait bir yolu takip etmek, bir başkasının tecrübesinin taklidi olurdu. Buda'nın mutluluğu onun kendi deneyiminden doğmuştu. Siddhartha da kendi mutluluğunu kendi deneyiminden doğurmalıydı. Oradan ayrılırken kalbi hüzünlüydü. En yakın dostunu kaybetmişti. Ama içinde bir ses şimdi gerçekten yalnız kalması gerektiğini fısıldıyordu. Siddhartha'nın artık tek bir amacı vardı: kendini deneyimlemek. Doğrudan mutluluğu ve bilgeliği arayan yollardan vazgeçti. Nehrin öte yakasına geçti ve çocuk insanlar dediği sıradan insanların dünyasına daldı. Kendini dünyanın zevklerine bıraktı. Güzel ve zeki Kamala'nın sevgilisi oldu. Zengin bir tüccarla çalışmaya başladı.
Kısa sürede çok zengin oldu. İpekler giydi, kumar oynadı, ziyafetler verdi. Yıllar boyunca hayatı tutku, zenginlik ve zevklerin akışı oldu. Ama bu hayat bir zehir gibi işlemeye başladı. Başlangıçtaki heyecan ve öğrenme duygusu yavaş yavaş tiksintiye dönüşmüştü. Siddhartha çevresindeki çocuk insanlar gibi davranmaya başlamıştı. Para kazanmak onun için bir oyundu. Aşk sadece bir zevkti. Kalbindeki o bilge ses, o ruh uykuya dalmıştı. Bir gün kendini nehrin kenarında ruhu tükenmiş ve yaşlı bir halde buldu. Tüm bu başarılar ona mutluluk yerine derin bir boşluk getirmişti. İşte o an mutluluk paradoksunu anladı. Mutluluğu doğrudan bir hedef haline getirdiğinde elinden kaçıp gidiyordu. Kendini sevmediği ve kendine saygı duymadığı bir hayatı yaşarken hiçbir dışsal zenginlik onu kurtaramazdı. Yeniden her şeyi terk ederek hayatına son vermeyi düşündüğü nehrin kenarına geldi. Tam o anda içinden bir ses yükseldi. Bu ses tüm evreni kapsayan kutsal heceydi. Bu anlık aydınlanma onun hayatını kurtardı ve geçmiş hayatının aptallığını fark etmesini sağladı. Nehrin kıyısında kaldı ve kayıkçı Vasudeva'nın yanına yerleşti. Vasudeva bilge ama sade bir adamdı. Hiçbir öğreti vermez, sadece nehri dinlemeyi bilirdi. Siddhartha onun yanında yıllarca yaşadı ve asıl bilgeliği nehirden öğrendi. Nehir hayatın kendisiydi. Aynı anda hem başlangıç hem de sondu. Hem su hem de buhar, hem neşe hem de kederdi. Nehir tüm sesleri içinde barındırıyor ve hepsini bir araya getiriyordu. Siddhartha artık mutluluğu aramaktan vazgeçmişti. Artık acı ve zevk varoluşun ayrılmaz bir parçasıydı. Yaşamı kusurlarıyla, kayıplarıyla ve akışıyla olduğu gibi kabul etmeyi öğrendi. Sonunda Govinda onu bulduğunda Siddhartha'nın yüzünde Buda'nınki gibi bir dinginlik vardı. Bu aranan değil, yaşanılan bir mutluluktu. Artık arayış bitmişti. Çünkü mutluluk bir hedef olmaktan çıkmış, hayatın tüm parçalarını kabul etmenin doğal bir sonucu haline gelmişti. Bilgelik artık öğrenilmiş bir fikir değil, yaşanmış bir gerçeklikti. İkincisi bir kitaptan. Mark Manson, Ustalık Gerektiren Kafaya Takmama isimli kitabında mutluluğu doğrudan takip edilmesi gereken bir hedef olarak görmeyi reddeder. Ona göre sürekli olarak bir şeyi arzuladığınızı kabul etmeniz aslında o şeye sahip olmadığınızı kabul etmeniz demektir. Manson'ın en çarpıcı tespiti şu: daha pozitif bir deneyimi arzu etmenin kendisi negatif bir deneyimdir. Peki bunun anlamı ne?
Sürekli olarak kendinize daha mutlu olmalıyım dediğiniz an bilinçaltınızda şunu kabul ediyorsunuz: Şu an yeterince mutlu değilim. Mutluluğu kovaladıkça şu anki halinizin eksik olduğunu ilan ediyorsunuz. Başarıyı takıntı haline getiren aslında derin bir başarısızlık duygusu taşıyor. Zenginlik arzulayan yoksulluğunu kabul ediyor. Sonsuz bir döngü. Bu sürekli mutluluk arayışı Manson'ın cehennemden geri bildirim döngüsü dediği duruma yol açıyor. Bir olay hakkında kaygılanırsanız sonra kaygılandığınız için kendinize kızarsınız. Şimdi sadece bir değil iki sorununuz vardır. Mutluluğu kovalarken aslında mutsuzluktan kaçmaya çalışırsınız ve kaçtığınız şey büyür. Üçüncüsü ise sevdiğimiz bir filmden. Hepimizin çok sevdiğini düşündüğüm bu sahne Matrix'in illüzyonu içerisinde şık ve loş ışıklı pahalı bir restoranda geçer. Cypher pahalı bir takım elbise giymiş, kadehini yudumlamaktadır. Karşısında ise insani duygulardan yoksun, sert ve soğuk tavırlı Ajan Smith oturur. Cypher önündeki sulu ve kusursuz görünen biftek parçasını ağzına atar ve keyifle çiğner. Bütün bu lüks ve ziyafet onun Morpheus'un ekibine ihanetinin ödülüdür. Cypher bifteği işaret ederek Smith'e döner ve konuşur. Bu an sahnede yatan paradoksu açık eder. Biliyorum, bu biftek yok. Biliyorum, Matrix beynime bu bilginin lezzetli ve sulu olduğunu söylüyor. Onun için yemeğin gerçekliği önemsizdir. Tek önemli olan beyninin aldığı tatmin ve hazdır. Bu onun acı veren hakikattense rahatlatan yalanı seçtiğini gösteren kilit andır. Yıllar boyunca gerçek dünyanın zorlu, soğuk ve riskli özgürlüğünü deneyimleyen Cypher artık bu yükü taşıyamaz. Matrix'in sunduğu konfor ve kolaylığa geri dönmek ister. Bu arayış o kadar güçlüdür ki bu sahte huzur için kendi ahlaki pusulasını bir kenara atar ve yoldaşlarına ihanet eder. Pazarlığın en kritik anı Cypher'ın Ajan Smith'ten ne istediğini tam olarak açıkladığı zamandır. Sadece Matrix'e geri dönmekle kalmaz, aynı zamanda bu dönüşle ilgili tüm anılarının silinmesini talep eder. Özellikle Morpheus ve ekibine yaptığı ihaneti ve gerçek dünyaya dair edindiği tüm korkunç bilgileri unutmak ister. Hatta yeniden Matrix'e döndüğünde ünlü ve önemli biri olmayı hayal ettiğini de ekler. Cypher'ın bu isteği aradığı mutluluğun tamamen bilinçsiz olması gerektiğini vurgular. Onun gözünde bilinç ve sorgulama mutluluğun önündeki engeldir. Tek bir bilgi kırıntısı bile yaşadığı bu sahte konforun illüzyonunu bozmaya yeterli olacaktır. Bu sahne Cypher'ın özgürlüğü, sorumluluğu ve hakikati bir biftek ve risksiz bir konfor vaadi için takas ettiğini gösterir. Amacı sadece iyi hissetmek ve zorlu gerçeklikle yüzleşmekten kaçınmaktır. Şimdi anlattığımız bu üç hikayeyi, Siddhartha'nın arayışını, Manson'ın paradoksu ve Cypher'ın bifteğini bir araya getirelim. Bu hikayeler bize modern toplumun bize sürekli dayattığı, Nietzsche'nin son insan dediği, bireyin arzuladığı sığ mutluluğun üç temel ayağını gösteriyor. Bu mutluluk dışarıdan bakıldığında çok huzurlu ama içeriden bakıldığında derinlemesine mutsuz bir hayatın ta kendisidir. Bu sığ mutluluğun ilk temel taşı kaçış. Genç Siddhartha hayatın acılarından dünyevi konforu bırakıp çileciliğe sığınarak kaçtı. Öte yandan Cypher ise gerçek dünyanın omuzlarına yüklediği yükten, yani sorumluluktan kaçmak için dostlarına ihanet etti. Onun en kritik isteği neydi? Tüm o acı verici gerçekliği unutmak. Mutluluğu, hakikatin, acının ve sorumluluğun olmadığı konforlu bir illüzyon olarak gördüler. Nietzsche buna nihilizmin sığ bir formu derdi. Gerçek hayatın yükünü taşıyamayıp onu reddetmek ve uyuşturan bir yalanı tercih etmek. Peki bu kaçış başarılı olursa ne oluyor? Geriye doyumsuz bir arayış kalıyor. Genç Siddhartha zenginlik, ipekler ve zevkler içinde debelendi. Mutluluğu doğrudan bir hedef gibi kovaladıkça ruhu daha da boşaldı. Mark Manson'ın söylediği daha mutlu olmayı arzulamanın kendisi negatif bir deneyimdir ve sürekli daha mutlu olmalıyım dediğiniz an bilinçaltınız şunu ilan ediyor: Şu an yeterince iyi değilim. Mutluluğu bir hedefe dönüştürdüğümüzde kovalamaca büyüyor. Ama elimizdeki tatmin sürekli küçülüyor. Bu döngünün sonu ise illüzyonun konforu. Cypher'ın pazarlığı bunu çok iyi özetler. Cypher için biftek sahte olsa bile lezzeti gerçekti. Acıtan ama geliştiren bir hakikati bir kenara atıp sahte ama risksiz bir konforu seçti. Sığ mutluluk, hakikat pahasına satın alınan, beyninizi uyuşturan bir yalan, bir illüzyondan başka bir şey değildir. Peki bu sığ mutluluğun peşinden koşmak neden bizi bir döngüye hapsediyor? Modern psikoloji bunun için mükemmel bir terim kullanıyor. Sığ mutluluğun peşinden koşmak bir koşu bandında durmaksızın koşmaya benzer. Psikolojide buna hedonik koşu bandı deniyor. Hatırlayın, Cypher'ın anlık zevkleri ve zengin Siddhartha'nın boşluğu. İnsanlar ne kadar iyi veya kötü bir şey yaşarsa yaşasın, duygusal olarak hızla bir nötr noktaya geri dönerler. Yeni aldığınız bir telefon, kazandığınız büyük bir para.
Başta büyük keyif verir ama kısa süre sonra bu yeni normal olur ve siz daha fazlasını istersiniz. Bu anlık haz arayışının doğasıdır. Koştukça hızlanan, asla bitmeyen bir döngü. Fakat Siddhartha hayatının eşiğinden döndükten sonra bu koşu bandından indi. Nehrin kıyısında Vasudeva ile bulduğu o derin sükunet başka bir mutluluk türüne aitti. Eudaimonia. Bu Aristoteles'ten geliyor ve modern psikolojide iyi yaşam olarak geçiyor. Eudaimonia anlık zevk demek değildir. Tam tersi, anlamlı bir amaç peşinde koşmaktan, potansiyelinizi gerçekleştirmekten ve yaşamın tüm acı tatlı yanlarını bütünlük içinde kabul etmekten doğan kalıcı bir huzurdur. Tıpkı Siddhartha'nın nehri dinlemesi gibi. Nehir hem neşenin hem de kederin, hem başlangıcın hem de sonun sesini içinde barındırıyor ve hepsini bir araya getiriyordu. İşte tam da bu bütünlük arayışında Nietzsche öne çıkıyor. Çünkü sığ mutluluktan kaçınan bu bütünlük bize mutsuzluğun neden değerli olduğunu gösteriyor. Peki, madem ki anlık mutluluk bir koşu bandı gibi bizi yoruyor ve tatmin etmiyor, o zaman asıl konuya gelelim. Mutsuzluk neden bu kadar değerli? Nietzsche gerçekten haklı mıydı? Nietzsche'nin sığ mutluluğu eleştirmesinin nedeni tam olarak bu mutsuzluktan kaçış halidir. Nietzsche, Batı medeniyetinin son insan adını verdiği bir tip yarattığını söyler. Bu insan tipi zorluktan kaçar, sadece anlık konfor ve küçük zevkler arar. Büyük idealleri, büyük tutkuları yoktur. Kendi benliğini, kendini bile küçültür. Tıpkı Cypher gibi gerçekliğin yükü olmadan küçük ve sığ tatminler içinde yaşamayı tercih eder. Son insan o kadar sığdır ki kimseye zarar veremez, kimseyi rahatsız edemez ve en önemlisi kendini bile rahatsız etmez. Nietzsche bu durumun bir insan için en büyük tehlike olduğunu söyler. Çünkü ona göre bir insanı üstün insan yapan şey tam da acı, kayıp ve mücadelenin üstesinden gelme iradesidir. Mutsuzluk hayatın sadece kaçınılması gereken bir parçası değil, aynı zamanda en değerli öğretmenidir. Nietzsche'nin o meşhur sözü boşuna söylenmemiştir. Beni öldürmeyen acı güçlendirir. Bu mücadeleye, acıyı kucaklamaya bir övgüdür. Siddhartha'nın bilgeliği lüks ve konforun ortasında doğmadı. Çilecilikteki acıdan, zenginlikteki boşluktan ve hayatının eşiğinden dönme bilincinden doğdu. Büyümek her zaman bir şeyin acı vermesini gerektirir. Mutsuzluk çoğu zaman bir hata değil, bir fonksiyondur. Kaygı, tiksinti, öfke gibi olumsuz duygular sadece kötü değildir. Onlar hayatınızda bir şeylerin yanlış gittiğini, bir sınırın aşıldığını değerli bir geri bildirim sistemidir. Tıpkı Mark Manson'ın dediği gibi Duygular birer sinyaldir. Siddhartha'nın zenginlik içindeki o derin tiksinme duygusu hayatın anlamsızlaştığının en önemli uyarısıydı. Sığ mutluluğa odaklanıp bu uyarı sistemlerini devre dışı bıraktığımızda kendimizi bir illüzyonun içine hapsederiz. Hakikatin bizi hasta eden kısmını görmemeyi seçeriz. Bir maraton koşmanın acısı, iyi bir kariyer için fedakarlık yapmanın yorgunluğu, anlamlı bir ilişkiyi sürdürmenin zorluğu. Bu acıları gönüllü olarak kabul etmek, o hedefe bir değer atfetmektir. Bir şeye ne kadar katlanıyorsanız onun sizin için anlamı o kadar büyüktür. Demek ki sığ mutluluğa ulaşmak için acıdan kaçınmak yerine yapmamız gereken tam tersi, mutsuzluğumuzun kıymetini bilmek. Aslında aradığımız şey mutluluğun veya mutsuzluğun tanımını değiştirmekten ibaret. Gerçek sükunet bir hedef olarak mutluluğu aramakta değil, yaşamın tümünü olduğu gibi kucaklamakta yatar. Siddhartha'nın huzuru nehrin kıyısında altın bir bilgi bulduğu için gelmedi. O arayıştan ve kaçıştan vazgeçtiği için geldi. Nehrin içindeki tüm çelişkileri, yani neşeyi ve kederi aynı anda kabul ettiği için geldi. İşte Nietzsche'nin bize vaat ettiği huzur budur. Bu, her şeye rağmen yaşamı tüm zorluklarıyla evet diyebilme gücünden doğan yaratıcı, mücadeleci ve anlamlı bir yaşamdan gelen derin bir sükunettir. Ancak burada kritik bir nokta var. Ne Nietzsche'nin, ne Siddhartha'nın, ne de Manson'ın söylediklerini yeni bir dogma olarak almalıyız. Çünkü sizin için mutluluk anlamına gelen şeyle benim için gelen şey, sizin için bir acının taşıdığı anlam ile bir başkası için taşıdığı anlam farklıdır. Her birimizin değer yargıları farklıdır. Dolayısıyla Nietzsche haklıydı demek, onun söylediği her şeyi alıp uygulamak anlamına gelmez. Aynı şekilde haksız olduğunu düşünsek bile bu söylediği hiçbir şeyi dikkat nazarına almamamızı gerektirmez. Önemli olan tüm bu farklı bakış açılarını, Siddhartha'nın deneyimini, Cypher'ın hatasını, Nietzsche'nin eleştirisini alıp kendi kişisel süzgecimizden geçirmek. Kendi yaşamımız için bir sentez yaratmak. Bu sizi mutlu yapar mı bilemem ama esnek bir yapar. Ve ne kadar esnek olursak hayata karşı kırılma ihtimalimiz o kadar azalır. Eğer sığ mutluluğun bizi bir illüzyon içinde tuttuğunu anladıysak, mutluluğun tanımını değiştirmeyi başarmışız demektir. Herkesin kendi için kuracağı mutluluk, huzur ve mutsuzluk algısı ise acının ve zorluğun hayatımızdaki rolünü anlamaktan ve kabul etmekten doğar. Bu deneyimler bizi nereye götürürse eminim ki orada bir şeyler bulacağız.
Bu yüzden şimdi bu videodan mutlu ya da mutsuz ayrılmamızın önemli olmadığı bir noktada ayrılıyoruz. Çünkü olduğumuz yer mutsuzluğun olmadığı yer değil, mutsuzluğun da var olmasına izin verilen yer. Peki sizin için mutluluk ne demek? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.